<clears throat> Evet arkadaşlar, Extra Time TR kanalı bilenler bilir arkadaşlar. Bu da benim orijinal deyip duruyorum arkadaşlar. Onu şey yapmayın. Bu da benim kendi hesabım. Mesela atıyorum Extra Time TR kanalında arkadaşlarımla video gelecek. Ama burada kendim, sadece kendim video gelecek mesela. Vlog, mesela challenge'lar gibi şeyler. Arkadaşlar bir de bana şu videolarda yorumları açamıyorum arkadaşlar. Yorum yapamıyorsunuz. Onları bana Instagram'dan, DM'den nasıl yapılacağını video halinde gönderseniz iyi olur. Yapamıyorum mesela şu an. Hatta sizin ne yani onu boş verin. Arkadaşlar onu boş verin dedim de şimdi bilgisayarı gösterecektim. Onu boş verin. Siz bana Instagram'da DM'den gönderin arkadaşlar. Çünkü yorumlar açık olamıyor. Yani gönderdiğim yorum otomatikmen açık yaptığımda otomatikmen kapalı oluyor hemen. Onu nasıl yaparım araştırdım, çıkmadı. Ha, bir tane araştırdım çıktı. O da olmadı. Yalanmış. Neyse siz bana DM'den video halinde gönderin arkadaşlar. Bay bay.